Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımızda Güney var. Güney nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın Ali?
Allah razı olsun. Arkadaşlar Güney'i tanımayanlar için hemen bir özet geçeyim. Bizim bildiğiniz gibi Bella Car Care isimli bir yıkamamız vardı. Güney'e devrettik satış işlemlerinde.
7 ay oldu.
7 ay oldu. 7 ay önce Güney'e devrettik arkadaşlar. Artık Inox markasıyla o hizmet veriyor.
Aynen öyle.
Gayet de güzel, yine arabalarımızı biz oraya götürüyoruz. Arkadaşlar Güney'de bir tane 3008 var. Güney'de bunu güzel bir kampanyadan aldı. Onu da kaç paraya aldığını bildiğim için arabanın fiyatını güzelce öldürebileceğim arkadaşlar.
Zamanında.
Zamanında çok güzel bir kampanyadan faydalandı. Şu an bu aydaki satış fiyatı 2 milyon 100 diye biliyorum.
Evet, evet.
2 milyon 100 hiç kullanmadı.
Hiç kullanmadım. Sadece kapladık, kaldırdık.
Üzerinde şeffaf PPF folyo kaplama var.
Komple kapladık.
İkinci araba işte prim yapar diye Güney alıyor. Tabii araba piyasası patlayınca Güney de sağ olsun bize okumak istedi.
Sezon da bitiyor artık. Bizim yıkama sezonu da bitiyor. <laughs>
Vallahi sağ olasın Güney. Biz de böyle hani sıfır kullanılmamış arabalarda tabii ki de daha çok ekmek olduğunu biliyoruz. Hani bizim için çok ideal oldu.
Evet.
Arkadaşlar araba sıfır. Hani Güney'de tanıdığımız bir insan. Birazcık arabaya bakacağız arkadaşlar. Bir yerinde bir şey olduğunu düşünmüyorum ama maksat yine de bakmadan olmayalım. Yine de
Aynen, bazen ben ekspere sokmadım mesela. Bazı insanlar ekspere de sokuyor ama bayiden hatalı gelen araçlar da var.
ya biz bir bakarız. Zaten seni tanıyoruz. En kötü arabayı geri getiririz. <laughs> Yani öyle bir şey olur.
<laughs>
Şu an gerçekten Güney'in seçtiği yer harika bir yokuş arkadaşlar. Bir havaya zıplasam böyle aşağı doğru yuvarlanırım büyük ihtimalle. Diz kapaklarım ağrıdı Güney.
Boya eşitlemek için yaptık onu ya.
<laughs> Estağfurullah canım. Arkadaşlar arabanın rengi bizi açıkçası cezbetti. Çünkü biliyorsun 3008'i genellikle aileler tercih ediyor, bayanlar tercih ediyor.
Aynen.
Bayanlara hele kırmızı otomatiği çok güzel yakışıyor. Yani dediğim para da makul. Bunun da etkisi var.
Evet.
Boyasız, hata boya hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Kilometre 70 bin değil, 70 direkt.
70. 70. Sadece 70.
100 kilometre bile değil arkadaşlar. 70 kilometrede gayet güzel bir araba. Sen zaten bütün yapılması gereken işlemlerini yapmışsın.
Her şeyini yaptım ben.
Paslı cilasını, folyosunu.
Her şeyini sıfırladım.
Her şeyi sıfır. Arkadaşlar aracımız full 2023 model makyajlı kasası. Bunu 2023'ün başında alsaydınız makyajsız kasasını alırdınız ama sonunda alınca makyajlı kasasıyla almış oluyorsunuz. Yani araba şu an 3008'in son kasası, en dolusu.
Aynen. En GT paketi.
Bundan daha dolu bir 3008 yok. Şimdi arabayı birazcık inceleyeceğiz arkadaşlar. Zaten arabanın herhangi bir yerinde hata kusur yok. Ben sadece birazcık arabayı bilmeyenler için de tanıtacağım. Hani biraz da kendim bakacağım. Tabii ön tamponumuz yenilendi arkadaşlar. Bunda eski logoyu kullanmışlar. Neden diye az önce tartışmasını yaptık. Nedenini bilmiyorum. Ama daha farklı bir logo kullanıyor şu an Peugeot. Ama bu arabada bu logoyu tercih etmiş. Nedenini dediğim gibi bilmiyorum. Bu arabada 360 var değil mi?
Aynen 360 var.
Arkadaşlar 360 kamera görüş sistemimiz var. Şöyle aynanın altına bakarsanız zaten kamerayı göreceksiniz. Çok güzel de bir kamufle etmişler. Böyle sanki içine gömmüşler.
Aynen. Ön tampondaki de çok güzel.
Tampondaki de aynı şekilde. Yani dolu dolu bir araba. Bir sana zahmet kaputu açma şansı var mı? Bir adetlendir bakalım.
Tabii ki.
Sıfır ama yine de bakalım yani. Bazen bayiden de hatalı çıkıyor. Nereden bileceksin? Amortisörlü kaput yokmuş.
Aynen.
Yani bu kadar dolu dolu bir araba yapıyorsun. 360'lara kadar koyuyorsun. Şu amortisörlü kaputu da koy. Sen motor temizliğini de yapmışsın.
Aynen şu an.
Her şeyi yapmışsın. Araba var ya, motoru bile güzel kokuyor arkadaşlar. <laughs> Vay, tertemiz bir araba. Zaten herhangi bir işlem, herhangi bir sıkıntısı arabanın yok. Dediğimiz gibi araba sıfır. Ben şöyle uzaktan bakıyorum. Şöyle zaten vidalara falan bakarsanız bir sıkıntı olmadığını anlıyorsunuz. Araba güzel duruyor kanka. Hani sıfır olduğu belli. Ben yine adetten diye bakmıştım zaten.
Sıkıntı yok yani.
Şöyle bir kapatalım. Çok da kurcalamayacağım. Şöyle bir çizik mizik var mı diye şöyle bir etrafını dönüyorum.
Herhangi bir çiziği de yok. Güzel duruyor. Zaten etrafını dönene kadar bir 500 kalori yaktım bu yokuşta. Aa, stoplar şeffaf. Daha önceki kasasında stoplar şeffaf değildi.
Aynen, yeni kasayla.
Yeni kasada stoplar da şeffaf gelmiş. Çok güzel duruyor. Bir anahtara bassana kanka sen zahmet. Aa, bayağı güzel duruyor. Elektrikli bagaj var mı?
Var.
Güzel. Burada arabamızın arkadaşlar paspasları, yani yedek paspası falan.
Yedek paspası bile duruyordu.
Güney bunları güzelce mumyalamış. Stepnesi tepnesi her şey duruyor değil mi?
Her şey hiç ilk günkü gibi ya.
İlk günkü gibi.
Sadece dükkanıma getirdim, kapladım, geri koydum garaja.
Anladım. Çok güzel. Bir kapatayım arkadaşlar. Bir de alttan açma var mı şu? Ona bakalım.
Aynen.
Yok galiba. Şöyle gelişine bir tane. Yok galiba, yok.
Normalde var.
Var mı?
Var ama anahtarı mı sende olması lazım?
Ben mi yapamadım? Ver anahtarı da bana ver. Bir şey söyleyeceğim. Bu nasıl bir anahtarlıktır ya?
<laughs>
Gel gel. Şu anahtarlığın güzelliğine bak. Oğlum bunu nereden buluyorsunuz böyle şeyleri ya?
Vallahi hediye geldi ya.
Baksana harika.
Piyano bilek arabaya göre.
Üf, ne diyorsun ya? Anahtarlığı da alırım ama ha. <laughs> Ne yapacaksın zaten? Aa, oldu. Oldu arkadaşlar. Ama bununla uğraşana kadar düğmeye bassanız daha iyi. Zaten tam kaldırmıyor, bagajı açıyor sadece. Arabamız arkadaşlar çift renk. Ruhsatta da zaten direkt çift renk diye geçiyor.
Aynen.
Herhangi bir işletmenize gerek yok. Lastikler yine güzel bir marka.
Sıfır zaten. Aynen.
Sıfır lastikler. Dolusunu aldığınız için arkadaşlar lastiklerin de markası değişiyor. Bu çok önemli.
Aynen.
Boşlarını aldığınızda biraz daha orta kalite bir lastik veriyorlar. Dolusunda en yüksek kalite lastiği sizlere veriyorlar. Sen zaten lastiğine kadar çekmişsin.
Duruyor.
Jantlarımız arkadaşlar siyah. Siz mi siyah opsiyonladınız bunu yoksa bayiden öyle mi denk geldi?
Yo, GT paketinde bu geliyor zaten. Aynen.
GT'de bu denk geliyor.
Komple piyano black geliyor her şeyi.
Aynen. Güzelmiş. Arabamızda arkadaşlar cam tavan da var. Üstü tamamıyla cam tavan. Sunroofumuz da var.
Aynen o şekilde.
Bir de anahtarsız giriş var mı diye bakalım. Anahtarsız girişimiz de var. Aynen burada. Şöyle şurayı gömmüşler. Ama sadece önlerde var. Arkalarda yok. Yeni araba almanın verdiği bir rahatlık var. Yeni arabalarda şöyle bir şey var.
Direkt hazır bir şekilde geliyor yani.
Arabayı çok güzel dolduruyorlar. Yani eskisi gibi değil. Adam difüzörünü koyuyor, makyajını yapıyor. Yani üzerine ekstra senin bir ekleyeceğin bir şey kalmıyor. Önceden böyle değildi.
Yani bak, basamağına kadar koymuşlar mesela aracı.
Yani eksiklerini sen tamamlıyordun arabayı. Neyi koymuşlar?
Basamağına kadar koymuşlar mesela.
Bunlar opsiyon mu basamaklar?
Tabii ki.
Değil mi? Öyle basamağı da her arabaya koymazlar.
Tabii ki. Aynen.
Onlara basamaklar opsiyondur bayide. GT olmayanlarda olduğunu düşünmüyorum.
Yok. Sadece GT'lerde.
Bunlar elektrikli değil değil mi? Normal basamak.
Yok, normal sadece. Range Rover'lardaki gibi değil.
Ha, Range Rover'lardaki çok güzel ya.
<laughs> Aynen.
Biz bir tane Range Rover vardı arkadaşlar. Basamağa sorduk, 80 bin lira dediler. Biz dedik ki kendimiz çıkarız ya. Yani 80 bin lira ne? Bir de o zaman 80 bin lira güzel para. 80 bin lira Fluence var yani, o kadar düşünün. Fluence veriyorsunuz, Range Rover'a basamak alıyorsunuz. Dedim bu nasıl bir ticaret yani, böyle şey mi olur? Bu arabanın zaten arkadaşlar asıl olayı içeride masajlı koltukları falan var. Isıtma mısıtma her şey var. Dolu dolu bir araba. Bir de içine bakalım. Sonra seninle pazarlığı konuşalım.
Hallederiz bir şekilde onu.
Bir şekilde pazarlığımızı hallettikten sonra araba inşallah bize hayırlı olsun diye.
Aracımız zaten GT en fullü, yani dış donanım olarak GT'de birkaç opsiyon var ama asıl opsiyonlar içinde. Bu ses sistemlerinden başlıyor, aynı şekilde fokal ses sistemimiz var. Onun haricinde çoğu lüks arabada olmayan masaj özelliğimiz var. Sağ ve sol olmak üzere buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Hafızalı koltuğumuz ve tam elektrikli koltuğumuz bulunuyor. Buradan şerit takibimizi açıp kapatabiliyorsunuz. Bunun mekanik olmasını çok seviyorum. Çoğu arabada artık bu var.
Yeni arabalarda. Ama ekrandan bulana kadar zaten yol dikkatinizi kaybediyorsunuz. Mekanik olması güzel. Basıyorsunuz. Şerit takiple işiniz yok. Normal kontrol sizde oluyor. Bu detay güzel. Zaten bu şerit takip İstanbul'da çok fazla kullanışlı değil. Yani hem çok fazla manevra yapmanız lazım hem de şeritlerimiz tam değil. Yarıda kesiliyor. Hele ki tam otonom sürüşlerde falan daha sıkıntı olur. Ama en azından böyle mekanik olması güzel. Kapılarımızda ambiyans aydınlatmalarımız var. Onun haricinde burayı süet kaplamışlar ve kapılarımızda da deri kaplamalar mevcut. Direksiyonumuz zaten GT direksiyon. Bu GT detayından arabanın GT olup olmadığını anlayabiliyorsunuz. Aracımızın içinde de kapılarda olduğu gibi torpidoda da süet detaylarımız devam ediyor. GT olduğu için bu detaylar bulunuyor aracımızda. Aracımız 1.5 dizel. Şöyle bir aracı çalıştırayım. Dizel olduğu için zaten o çalışma sesini alıyorsunuz. Benzinliler biraz daha bu konuda güzel. Her arabada öyle zaten. Benzinli arabalar sessiz çalışıyorlar. Şimdi arabamız GT olduğu için bol bol özellik bulunuyor arabamızda. Şöyle göstereyim, koltuk ısıtmalar. Direkt bunu gösterirken de açıyorum çünkü İstanbul'da çok soğuk bir hava var. 5 derece yani biraz daha soğuk olsa donacağız burada. Koltuk ısıtmayı açıp biraz kendimize gelelim, gevşeyelim. Ben zaten kenardan şöyle bir masajı da açayım. Heh. Şöyle şimdi güzel oldu. Kendimize geldik. Şimdi bu ekranımız, burada sürücü tarafı masaj işlevi diyor.
Aman.
Tuşa bastıktan sonra bu ekran karşılaşıyorsunuz. Düşük. Evet, benim şu an sırttan başladı. Orta ve yüksek diye derece ayarı yapabiliyorsunuz. Zaten buralar oynuyor.
Yani.
Buradan mod seçebiliyorsunuz. Omuzları seçeyim. Şöyle yüksekte yapıyordur büyük ihtimalle. Bölge ayarı var. Derece ayarı da var. Sağ ve sol olmak üzere iki tarafta da var. Yani bu özellik çok çok iyi. Bazı arabalarda bir tarafta var ama nereye masaj yaptığını da bilmiyorsunuz. Böyle götünüzün altında falan değişik bir şeyler yapıyor. Bunun en azından nereye istediğiniz ayarını yapabilmek de güzel. Tuşa bastığınız zaman burada ekran karşılıyor. Ayarını ve seviyesini de ayarlayabiliyorsunuz. Bu da güzel bir detay. Bu ekranda zaten GT'lerde geliyor. Büyük ekran. Diğerlerinde küçük ekran var. Opsiyonla satın alabiliyorsunuz. Onun da fiyatı 22.000 lira falan. Aracımızda sunroof var. Bayağı büyük zaten SUV olduğundan dolayı. Perdeyi açmak için ve cam tavanı açmak için iki tuş bulunuyor. Perde tuşuna basıyorum. Yalnız Güneş biraz inceleme tadında oluyor. Arabanı inceliyorum.
Sıkıntı yok sizin kanka.
<laughs> Eyvallah, inşallah pazarlıkta da anlaşırız. Zaten ortalama bir pazarlıkta anlaştık. Araba sıfır olduğu için hani şurasında ezik çizik var gibi değil de şu özellik var diye inceliyoruz. Aracımızın zaten cam tavanı içeride güzel bir ferahlık hissi veriyor. Onun haricinde de daha önce hiçbir arabada görmediğim, yani bu segmentlerdeki araçlarda görmediğim bir özellik var. Cam tavanın kenarında ambiyans aydınlatmaları var. Yani bunun rengini zaten birazdan değiştiririz. Güzel bir his vermiş ve dolu dolu olduğunu hissettiriyor. Bu cam tavanımız açılıyor ön taraftaki. Arka taraftaki de sadece cam, ferahlık vermek için. Bu da güzel bir detay. Hava soğuk, hemen kapatayım. Onun haricinde aracımızda e-toggle vites var. Yeni. Eskiden daha kaba bir vitesti. Bu minimalist tasarımlar güzel. Aracımızın vitesinin önünde drive modumuz var. Buradan eco modunu alabiliyorsunuz. Normal mod ya da spor modunu alabilirsiniz. Spor modda biraz daha biliyorsunuz devirleri yüksek kullanıyor. Arabayı gücünü daha iyi toplayabilmesi için ve spor modu aldığınız zaman göstergede kırmızı detaylara geçiyor. Hayalette değişiyor yani. Ve Güney bir şey dikkatimi çekti. Araç 77 kilometrede. %10 daha fazla söyledim bize.
Yani bu hesaba göre 200 binde bir arabaya gittiğinde 220 binde karşılaşmanla aynı şey.
Onun aynen o şekilde. Onun pazarını yaparız artık ekstra. <laughs>
<laughs> Kanka 7 kilometre fazla gitmişsin falan diye. Şimdi şu arabayı sporttan normale alalım. Bu hayalette de şey dikkatimi çekti. Daha önceden 3D kokpit kullanıyordu Peugeot grubu. Şimdi normal hayalete geçmiş. Bunu seviyorum. Çünkü daha öncesinde evet güzel bir direksiyonu var. Spor direksiyonu. 3D kokpit de güzeldi. Kullanışlıydı, havalıydı. Ama öyle bir görüş açısı koyuyorlardı ki kokpiti göremiyordun. Yani hayalet göstergeyi direksiyondan göremiyordun. Şimdi tam önünde güzel bir görüş açısı koymuşlar açıkçası. Şöyle göstereyim. Bardaklığın kenarında bile ambiyans aydınlatmalarımız var. Burada kablosuz şarj ünitemiz var. Yine içinde ambiyans aydınlatması da bulunuyor ve SUV olduğu için geniş saklama alanları da aracın içinde var. Bunlar hep güzel detaylar. Biz de ilk kez makyajlanmış bir 3008'i incelemiş olduk. İnşallah ticaretinde yapmış oluruz. Bir sürüşüne bakalım. Şöyle. Arabayı boşa alsam da gider herhalde. Öyle bir yokuş var çünkü. Ama Peugeot şu direksiyon olayını çok iyi yapıyor. Hem spor hem de manevraları çok iyi. Yani mesela geçen de bu Peugeot grubunun en küçük arabası 208'i aldığımdaki sürüş de aynı hissi veriyor. Şu anda 3008 de aynı sürüş hissini veriyor. Hani büyük ya da küçük araba kullandığınız hissinden ziyade her türlü normal ortalama bir his veriyor size. Bu da şehir içinde güzel manevralar yapmanızı sağlıyor açıkçası.
Ya aslında arabayı ben de çok kullanmadım aslında. Çok severek aldım. Eski kasasını da kullanmışım daha önce bunu. Bu kasayı çok beğendim ama daha kullanamadım. Aslında çok satasım da yoktu. Şu an malum yıkamada sezon bitiyor. Nakit ihtiyacımız var. Sizin de araca ihtiyacınız vardı. Hayırlısıyla anlaşabilirsek size vereceğiz inşallah.
Kanka inşallah ikimiz için de güzel bir ticaret olur. Sen nakitini kullanırsın. Ben de böyle güzel bir arabayı alırım. Biraz zaten binerim buna. Şu anda F30'u biraz dekorluk yaptığım için araba basık bir şekilde duruyor.
Yani kasislerden rahat geçersin en azından bunun.
Aynen, kasislerden bununla rahat geçerim. Hanımda 208 oluyor. Bende de 3008 olur. Böyle Peugeot couple takılırız onunla birlikte. Kilometresi de iyi. Şimdi kilometrenin üstüne bir 110 da ben ekleyeceğim <laughs> sürüşle birlikte. O pazarlıkta eşitlenmiş olacak güne yani, onun kafana takma.
Tamam.
Araba gerçekten hoşuma gitti. GT olması özellikle hoşuma gitti. Çünkü bu segmentlerde, bu fiyatlarda alabileceğiniz bu kadar dolu araba nadirdir. Yani her özelliği var. Masaj yapmasından koltuk ısıtmasına, hayalet göstergesi, yani tüm detaylar say say bitmez. Yani 360 derece kameralar, yarı otonom sürüşler, büyük ekranlar, yani şu anda 2023 yılında gelen tüm özellikler bu arabanın içine konumlandırılmış. Ambiyans aydınlatması, güçlü ses sistemi, yani çok fazla özellik var. Bu araba şu anda tam bu uzaya çıkılan, her zaman eleştirdiğim muhabbet vardır. Uzaya çıktığımız dönemde şu arabalara biraz bir şeyler ekleyin diye. Clio'da özellikle eleştiriyorum. Arkadaki iki elektrikli cam mı size battı diye. Hala çevirmeli çünkü biliyorsunuz. Clio 6 çıktı. Bakın 4'te eleştirmeye başladım. Arada 5 vardı ve Clio 6 çıktı. Hala çevirmeli kolumuz var. Uzaya çıkıyoruz. En azından camlar otomatik olsun. Vallahi koltuk ısıtma istemiyorum. Ambiyans istemiyorum. Ama camı da bari otomatik açalım diyorum. Şimdi Güney, araban çok güzel. İnşallah bize geçer. Zaten fark ettiysen yani araba nazarımız değecek.
Yani zaten size satmazsam büyük ihtimal elimde kalacak bu araba.
<laughs> Büyük ihtimalle öyle bir şey olur. En iyisi sen bize sat. Pazarlıkta da anlaşırsak arabayı alalım diyorum.
Bakalım konuşuruz birazdan.
Tamamdır. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Evet arkadaşlar, şimdi gelelim pazarlık kısmına. Güney ver elini. Şimdi arabanda herhangi bir eksik yok zaten. Ben buna herhangi bir şey diyemeyeceğim. Eksikten de fiyat kırmak bu arabaya yakışmaz. Araban sıfır, araban güzel, arabanın rengi, opsiyonları falan her şey dolu dolu.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bayi fiyatı üzerinden konuşacağız arkadaşlar. Bayi fiyatı 2 milyon 100 bin lira. Doğru mu?
Evet, şu an öyle, evet.
Ama şimdi bayide şimdi cart kampanyası, cürt kampanyası bu arabayı 2 milyon alırsın. Hani 2 milyon bayi fiyatı desek Güney'in tadı düştü.
Yani.
Dur, dur Güney, daha iniyorum.
<laughs>
Şimdi bir de bayide 300 bin 400 bin liraya kadar bu banttaki arabalar için sıfır faiz kredi veriyorlar.
Evet, şu an biraz öyle.
Hani tabii biz ikinci el alacağımız için böyle bir imkandan da faydalanmıyoruz. Hani ondan da bize yardımcı olman lazım. Çünkü biz bunu satarken tabii sıfır araba diye satacağız ama bayiden uygun koşullardan vermezsek giderler bayiden alırlar.
Haklısın.
Adam der ki işte 100 bin ucuz olacağına ben 500 bin lira bayiden sıfır faiz kredi çekeyim. Zaten normal arkadaşlar biniciler KDV'sini faturasını da kullanıyor falan. Bu arabada fatura da yok.
Evet.
Şimdi yani sıfır arabada tabii bunları da sorguluyorsunuz. Ya bana yarar fiyatı, açık konuşayım. Sen de bir tık daha fazlasını konuştuk ama gelirken ben bir iç piyasada bir pazarlama yaptım. Normalde arkadaşlar 1.850 demiştik Güney'e ama 1.800 gerçekten bizi kurtarır. Hani şu faturasının olmaması falan muhabbeti var.
Yani.
1.800 bizi kurtarır. Hani biz de 1.850, 1.900 gibi satarız. 2 milyon bağladığımız arabadan şöyle bir 50-100 bin lira bir para kazanırız.
Haklısın sen de.
Çünkü yani aksi takdirde hani ben 1.800'e 1.900, 2 milyon 100'e gider bayiden alırlar zaten.
Yani aynen.
Ödeme koşulları daha güzel.
Şu an sezon bitmesi zaten benim de düşüneceğim rakamlar değil. Hem sezon bitti hem piyasa düşük.
Tabii. Sen de zaten bunu 1.5'a aldın.
Normalde kapladım.
Şimdi hadi birbirimize <laughs> şey yapmayalım arkadaşlar, yemeyelim. Kurtaracağını da az çok biliyorum. O zaman çok büyük bir kampanya vardı.
Yani tabii ki.
Tabii ki de dolar bu kadar yüksek değildi ama güzel bir kampanya vardı. Sen de ondan faydalandın. Hem seni kurtarır hem bizim işimize yarar.
Tamam. Kaplaması da hediye olsun o zaman.
İkimiz de kazanırız. Kaplama da ediyorsun. Güney'in de arkadaşlar dükkanın Instagram hesabını buraya bıraktım. Güney sen de bir kişiye böyle pastacıyla iç detaylı temizlik falan sıfır gibi yaparsın kaplamasıyla falan.
Tamam. Tamam. Sen istiyorsan olur. Sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar, bir kişinin de yine arabasının kaderini kurtardık. Siz de Güney'in arkadaşlar sayfasını takip etmeyi unutmayın. Gerçekten güzel işçilikler çıkartıyorlar.
Teşekkür ederim.
Araba bize hayırlı olsun Güney. Çok da geç kalmayalım.
Hayırlı olsun.
Hava da soğuk. Hemen satış işlemlerini halledelim. Biz de bu arabayı satalım. Dediğimiz gibi şu aralar arkadaşlar nakitte de bir sıkıntımız vardı. Onu da çözdük. Bir tane 2.0 Passat almıştık. Ford Fusion almıştık. A200 almıştık. Sağ olsun bir tane abimiz gelip üçünü de aldı. Rahatladık. Çekiciyle hepsini Edirne esnafı Hasan abimize yolladık. Gerçekten bizi nakit anlamında da rahatlatan Hasan abimize <laughs> teşekkür ediyoruz. Bayağı bir araba vardı. Üçünü ona verdik. İkisini başkasına verdik falan.
Benim için de hayırlısı olsun.
Yavaş yavaş da piyasanın açıldığı alametleri geliyor. Yani biz de araba satmaya başladık çok şükür. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Yeni Peugeot bize hayırlı olsun. Kanalımızda bunun gibi yüzlerce araç alma, araç satma ve araç inceleme videoları var. Sizler de kanalımıza abone olarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Sağda solda çıkan Instagram hesaplarımızdan da bizleri Instagram'da takip edebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanka sen bu My Peugeot uygulamasını indirdin mi?
Yok, hiç indirmedim de.
İndirmediyseniz onu indirelim ya. Oradan takibini şey yapalım.
Tamam, hallederiz. Sıkıntı yok.